Sib sib sib. Te li ku eskerî kiribû?
Birê min Sultanmûtê eskerî kir.
Ê êca tu bêje.
Min Sultanmûtê eskerî kir, ez devê nîzamî bû, dema çeka Qiriqela seme zûmetlî bû.
Belê.
Min têna xwe dayê merve bû ji wê hatê hat yaklaşmış ki eskerî bû. Ez devê nîzamî me kuro min got tu çima tê yaklaşmış dibî?
Te Tirkî gote, çi gote çakê bêje?
Ha, min got subaylar da, min got alay komutan da bize bakıyorsun, sen niye araya yaklaştık?
Ha.
Got ben bilmiyorum ki sen doğu suya ne için oraya bu kaç tane kuzu bana lazımdı, ben kuzu alacağım.
Ha.
Peki. Bize de bu pezevenk oğlu pezevenk. Yaklaşmasın, yasaktır ya. Sen ne yapıyorsun? Kaç tane yumruk da bana ona attık. Düştü. Düştü mal baktım. Dedim sen nerelisin? Ben dedim ben İstanbulluyum. Ya dedi sen İstanbulluyum değil ki ya. Sen Genceli değil ki. Ben dedim ya Genceli nerede? Vilayettir, nahiyedir ben ne bilirim.
Tabii.
Genceli nerede?
Tabii da ben İstanbulluyum.
Bu ben İstanbulluyum. Baktım herif dedi ki bana küfür söyledi.
Ha.
Bana küfür dedi ki ben dedi biraz bana yaklaş ben senin ana avradını siktim. Orospu çocuk. Ben bilmiyorum ki sen ne diyorsun. Ben Kürtçe de biliyorum, Arapça biliyorum, Rusça'da her dili de ben biliyorum kardeşim. Sen ne diyorsun? <laughs> Gelmişti. Gelmiştik yine iki tokatta onu attın. Ya benim eğil beni gözümüze baktın dedi sen Gencelisin sen kulenin oğlun değil ki. <laughs> Ya bu kule neredesin oğlum? <laughs> Ya kule, ya bu Genceli. Ya oğlum Genceli vilayettir, nahiyedir.
Bu Ben ne bileyim.
Sarı.
Ya bu da ben Kuli Mili'yi de tanımıyorum.
Vallahi ben Kuli Mili'yi de hiç tanımıyorum kardeşim.
E, Kasım cebi helal o. E.
Gitti. Gitti biraz. Gitti iki tane tokat, üç tane tokat onu vurmuştur. Bana ana avradın dedi ki ben dedi gel buraya. Sen ne diyorsun? Kürtçe'de bana küfür dedi ki orospu çocuk.
Ha vallahi.
Gelmiştir iki tane tokat da onu attım. Ben dedi ki ya benim kusurumuzda bakmasın. Valla sen muhtarsın. Benim kusurumuzda bakmasın. Ben sana vurmuştum. Fakat rica ederim ben Genceli sen ben Genceli kulunun oğlumdu ama fakat nesilimize buraya gelmiştir. Allah'ı seversin, peygamberi seversin, ben yanlış da sana vurmuştur. Benim evimizde haber verirsin hiç olmazsa benim babamın, anamın mesela onlar da gelmiştir. Onu görüşmeye gelecek.
Ha, Kuli Efendi seni görmeye gelsin.
Ha, Kuli ölmüştür o zaman.
Ha, o da Allah rahmet eylesin.
Allah babanı, dedeni rahmet eylesin ki de. Baktım dedi ki valla sen beni görmüştün. Valla ben yine sana evinde haber veririm. Son sana veririm. Yarın baktım benim arkadaşlar Nizamiye'de dedi Mehmet Koy da gelsin seni görüşme adamlar da gelmiş. Senin baba da gelmişti. Kardeş de gelmişti.
Evet.
Onlar da gelmişti. O önce evvelki komutan bana söyledi dedi, sizin memlekette ne yapacaksın? Ben dedik ki odun.
Benim damımızda şiş, betondur hepsi. Ben ya, hayanı boku yakmıyorsun kardeşim.
Ha.
Dedi, hakikat valla ben de öyle dedim. Baktım benim amca kardeşimiz de gelmiştir. Sakal tıraş olmamıştır. Ben dedim ki <laughs> sen niye sakal tıraş olmadı? Aç sana o zaman da bir cilet de 25 kuruştu.
<laughs>
O al sana 25 kuruş, git kantinde bir cilet de alacak, tıraş olacaksın, sonra gel.
Tabii. <laughs> Tıraş olmadan komutana yaklaşma.
Komutana gittik. Komutan dedi ki bana ben bunu onun izni vermiyorsun. O şeyde küreli var. Onu küreliye ben ona istedim, ben dedi komutanım o Bahçeli köyü var, o benim köyüm. Ya dedi ki yalan söyleme. Var dedi vallahi bu Patnos benim kazamızdır. Fakat Ağrı bizim oraya onun için ben dedim ben Ağrılı. Ağrılı değil ki. Patnos benim kazadır.
Ha vallahi.
Gelmiştir. Onu o zaman da benim izin vermemiştir. Benim nöbetçi çavuşu da var. Onun ismi de İlhami. Erzurumluydu. Akşam da gelmişti, dedi ki gelsin, çağır, komutan seni çağırıyor. Gittim bana söyledim, dedi ki sen gitmiyorsun. Ben seni eve 3 günde sana izin verirsin, git eve. Eve gittim, yarın da eve gittim, baktım. Eve gittim, bu yaylada gelmiştin. İki tane tavuk da, bir tane horoz, efendim bir satıl, bir parkajda yoğurt, bir parkajda yağ getirdim, onu da getirdim, Doğan suya götürdüm, ona vermiştim. Baktım, dedi ki o satılı boşalt, efendim o tavukları da burada bırakacaksın.
Ha.
Tavuğu orada bıraktık. Arkadaş da bizim yanımızda da o horoz da diyor. Ya.
Ne dedi horoz?
Dedi ur ur.
Horoz diyor öyle.
Horoz dedi ki öyle.
Ey.
Gece de sabah da erken de öyle dedi ki.
Allah Allah. Ey.
Arkadaş da benim yanımızda geliyorsun, dedi ki ya biz rahatsız olduk. Sen niye bu tavuğu o horozda getirdin? Ben dedim ben mecburdan geldim. Ama bu git komutana söyleyeceksin kardeşim.
<laughs>
Korkuyordu, komutana söylemedik o zaman da. Ben komutana söyledim, dedi ki ne zaman sen oraya gittin? Ben dedim ne zaman ben oraya gittim o zaman da ben ablaya vereceğim seni tavuğda.
Ha.
Ben oraya gittim, o tavuğda ablaya verdim.
Çok güzel, çok güzel.
Ha.
Spas sıkıntı, spas sıkıntı.
Allah razı olsun.
<laughs> Baba Bey o kadar.
Hele çıkar bahane değil. O kadar ki.
Dedik, o kadar dedik.
O kadar da ben biliyorum, o kadar dedim.
O kadar dedim.
Ha.
<laughs> Helal olsun.
Sana helal olsun.